Arkadaşlar, Squid Game bölüm 2. Evet. Oraya onu koymuştuk. Şimdi arkadaşlar, ben bunları Pumpkin'le idare edeceğim. Çünkü VIP'leri alamamıştım. O olamaz. Bu çok üzücü. Ne? 456 artık öldü. Yani bay bay. Hayır, yapamazsın. Bal gibi de yaparım. Hayır. Bam. Olamaz, hayır. Groxi Mokolisin Gokolisin. Hayır, olamaz. Groxi Mokolisin Gokolisin. Hayır, olamaz. Olamaz. Ne yap? Bana şişe fırlat. Niye ki? Bana şişe fırlat dedim frontman. Peki. Sen VIP'sin. Sana atmam gerekiyor. Ne yapacaksın o şişeyle? Senin kafana vuracağım. Niye benim kafama vuruyorsun? Ayrıca sende o kadar cesaret yok. Hayır. Şimdi dışarı. Hayır. Hayır. Olamaz. Al bakalım. Al bakalım. Hayır. Olamaz. Vur, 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 vur. Efendim, sahil güvenlik yaklaştı. O zaman görüşürüz. Dum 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 dum. Diğer bölümde görüşürüz.